Rocky'yi de kutluyoruz. Congratulations for Rocky too, for his excellent performance without bird. Bu dört köpekten bahsettikten sonra günün birincisi ve ikincisine geleceğim. İki tane köpeğimiz bugün kuş buldular. İkisi de mesafe olarak çok uzaklara gittiler gerçekten. Yani sınırlar dahilinde uzaklara gittiler. Merayı sağlı sollu çok çok iyi taradılar. Önce günün kazananını söyleyeceğim. Günün kazananı, birincisi Excellent derecesiyle Deka. Hakan Murat'ı tebrik ediyoruz.
Τουλάχιστον εμένα τους που με γάμιζε δεν το σήκωσε κιόλας.
Deka'nın kupasını Murat Tütüçay'dan rica ediyoruz, versin.
Πρώτος εξαίρετος.
Hayatım Hakan'cığım, tebrik ediyorum seni.
Κέρδισε και το τρόπαιο αυτό.
Fazlasıyla hak ettin. Ama bir şey daha hak ettin. Parmağını getir.
Τι να κάνουν οι μπατακτσίδες
Να το δαχτυλίδι του δίνει.
Şimdi bu büyük gelecek.